Merhaba arkadaşlar. Bugün size askerde almanız gereken eşyalardan, askere giderken almanız gereken eşyalardan bahsedeceğim. İlk başta harcama yapmanız için gereken ihtiyaçlarınız, eşyalarınız ve bir sonraki şeyde de küçük işte boxer'dı, tişörttü bunlardan bahsedeceğim. Oradaki ihtiyaçlarınız, renkleri nasıl olmalı onları da söyleyeceğim. Askerde siz harcamalarınızı her zaman zaten kredi kartıyla yapıyorsunuz. Kredi kartı ya da bir kartla yapıyorsunuz. Banka kartı olur, kredi kartı olur fark etmez. O yüzden yanınıza çok para, nakit para almanıza gerek yok. Nakit para ne zaman ihtiyacınız oluyor? Onlardan bahsedeyim. Girişte asker alırken 150 TL. Bir sonraki aşamada herhalde 50 ya da 75 TL idi. Sağlık sigortası yaptırırken işte 225 TL diyor. Bir sonraki aşamada da işte hatıra kalması için fotoğraf çektiriyorsunuz. <clears throat> Onda da 75 TL ödüyorsunuz. 300 lira civarında bir nakite ihtiyacınız oluyor. Sadece bu askeri şeyler için. Yani kendi ihtiyacınız için de işte otomatlar var. Sadece otomatlara para ödüyorsunuz. Nakit para ödüyorsunuz yani. Otomatlarda ne satılıyor? Kola, meyve suyu ve bisküvi satılıyor. <clears throat> Bildiğiniz otogarlarda olanlarda. O yüzden yanınıza çok para, nakit para almanıza gerek yok. Orada PTT'nin, Ziraat'in, TEB'in bankamatiği var. Eğer ihtiyacınız olursa nakit paranızı gelmeden bu bankamatiklere yatırın. Burada ihtiyacınız olduğu zaman askerin içerisinde <clears throat> buralardan çekebilirsiniz. Kusura bakmayın, biraz hastayım. Hasta olduğum için konuşmam bazen aksayabiliyor. O yüzden şimdiden sürçülisan ettiysem affola diyeyim. Kantinde neler var? Aradığınız her şey var aslında. Bir de asker gazinosu olduğu için aslında orada tost var. Ondan sonra içecekler var. Her şeyi bulabilirsiniz. Bisküviden işte şeyden tutun. Hediyelik eşyalar da var bu arada. Kendinize asker poları da alabilirsiniz. Tüm harcamalarınızı dediğim gibi banka kartıyla ya da kredi kartıyla yapabilirsiniz. Evet, gelelim şeye, yanınıza almanız gereken eşyalara. Şimdi 6 aylık için konuşacağım. Bedelliler için bu durum farklılaşabiliyor gördüğüm kadarıyla. O yüzden bedelli konusunda çok yorum yapmayacağım. Eğer bu konuda bilgi sahibi olan varsa yorumlar kısmına kendisi belirtebilir. 6 aylık olanlar için tüm ihtiyaçlarını aslında girişte veriyorlar. Boxer'ından tutun, atletine, tişörtüne, havlusuna ve tıraş ihtiyaçlarına, tıraş bıçağı olur, tıraş köpüğü olur, şampuan olur, her şeyine kadar veriliyor. Şimdi sizin yanınıza götürmeniz gereken aslında yedek ihtiyaçlarınız olabilir. Onlardan bahsetmem gerekirse terliğine kadar veriyorlar bu arada. Terlik, spor ayakkabı, bot, palaska, palaska dediğim şey kemer. Ondan sonra burada sizin yanınıza göre götürmeniz gereken eşya olarak boxer'ınız olabilir. Yedek boxer'lar olabilir. Burada tabii çok ciyak olmayan boxer olması tercih edin. Çünkü buna komutanlar dikkat etmiyor ama eğer birisi bunu kötü kullandığını görürse o zaman dikkat edebilir.
İkinci dikkat etmeniz gereken, yani yanınıza götürmeniz gereken şey, şimdi bu uzun kollu atletlerin şeyin yanında bir de bunun içine normal kısa kollu, sıfır kollu atletler giyiyoruz. Bunu giymemizin sebebi de eğitimlerde çok terlediğimiz için terimizi böyle biraz emmesi ve hasta olmamamız. Ve aslında iki tane atlet giymemizin asıl bir sebebi de burada temizliği ve şeyi kolay olsun. Yani içindekini çıkarıp hemen bir sonraki atletimizi giyip devam ediyoruz. O yüzden bu içindekinizi atletinizin yedeğini alabilirsiniz. Çünkü komutanlar bunun rengine çok dikkat etmiyor. Ancak bu dışındaki atletin rengi füme olması lazım. Eğer füme olmazsa komutanlar bunu problem edebilir ve ediyor da aslında. Şimdiden söyleyeyim. Bu askeriyenin verdiği füme renkleri zaten giyersiniz. İçinize ama yedek alabilirsiniz. Boxer'ın da dediğim gibi rengi <clears throat> normalde onların dağıttıkları füme. Ama ben siyah götürmüştüm. Bir problem olmadı. Siz siyah da götürebilirsiniz. Griyi götürebilirsiniz. Fark etmez yani. Götürmeniz gereken yedek olarak terlik olabilir. Normalde onların verdikleri terlik benim için mesela 6 ay dayandı. Ben hiç yedek şey götürmedim. Yedek götürdüğümü de kullanmadım terlik olarak. Benim bir arkadaşım mesela 5 ay kullandı terliği. Ondan sonra yırtıldı. Son bir ayda da kendi getirdiği terliği kullandı. Bu arada parmak arası terlikler orada kabul edilmiyor. Çünkü tatile gitmiyoruz. Komutanlar bunu hiç hoş karşılamıyor. Parmak arası olmayan bir terlik götürmeniz, rengi çok ciyak olmayan, siyah olur, gri olur <clears throat> götürmenizi tavsiye ederim. Yoksa o terliği de giyemezsiniz. Oradan mecbur bir terlik almak zorunda kalırsınız askeriyede satılan. Hani ekstra para harcamayın diye söylüyorum. Götürmeniz gereken ekstra aldığınız, yedek olarak aldığınız şeylerin rengi ciyak olmasın hiçbir zaman. Bu emanet kısmı var mı yok mu diye sormuşlar. Arkadaşlar girişte askeriyenin içerisinde emanet kısmı diye bir şey yok. Yanınızda götürdüğünüz şeyler akıllı telefon olur, şey olur. Bunları almıyorlar zaten dediğim gibi. Almadıkları zaman da girişte kargoyla size kendi evlerinizi kargolatırlar. O yüzden yanınıza aldığınız şeyler içeri sokmak istediğiniz, içeri sokulabileceğini düşündüğünüz bizim daha önce videolarda anlattığım şeyler olsun. <clears throat> Aksi durumda kapıda onlar kalır ve hepsini kargolatmak ve para ödemek zorunda kalırsınız. Kargolama da öyle ucuz bir şey değil gerçekten. Yanlış hatırlamıyorsam 5 TL'ydi bir tane tuşlu telefon, akıllı telefonun gönderilmesi. O yüzden hani bunun yanında başka şeyleriniz çıkar, onları da göndermek zorunda kalırsınız. Bu daha fazla masraf demek. Başka bir şey sormuşlar. MP3 kulaklık sokabilir miyim, şey yapabilir miyim diye. Kulaklığı sokuyorlar. Hani bu tuşlu telefonun kulaklığını, ona bir şey demiyorlar. Tıraş makinesi sokanlar vardı. Arkadaşlarım bunu şey yapmış ama büyük ihtimalle pandemiden dolayı hani bir ses çıkarmamışlar diye düşünüyorum. Ama pandemi olmasaydı büyük ihtimalle izin vermezlerdi. MP3 hiç sokan görmedim. Benim bir fikrim yok. Sokan varsa Yorumlarda belirtebilir. İçeri sokulacak eşyalarda ana fikri ben anlatayım size. Neyi götürmelisiniz, neyi götürmemelisiniz. Kendiniz de bir noktada karar verebilirsiniz. Hani yine yorumlara yazabilirsiniz tabii ki. Şimdi içeri sokacağınız eşyalar askerlerin birbirlerine zarar verebileceği eşyalar olmaması gerekiyor. Tıraş makinesi aldığınızda onun bıçaklarıyla başka birilerine zarar verebilirler. Siz vermeseniz bile sizden çalarlar, başka birisi o tıraş bıçağıyla başkasına zarar verebilir. O zaman siz de mesul olursunuz o konuyla ilgili. O yüzden bunları düşünerek şey yaparak gidin. Benim arkadaşlarım soktu. Biz tıraş olduk. İyi de oldu yani pandemide. Çünkü pandemide berberler her zaman açık değildi. Her zaman tıraş olamıyorduk. Pandemi dolayısıyla hani bu yüzden <clears throat> benim size önerim bu gibi şeyleri temkinli olarak götürün. Yani almadıklarında oradan kargolatmak için geri para ödeyebilirim diye götürün ve yalnız o kadar da para alın aslında nakit olarak. Son olarak da şeyden bahsedeyim. Askerde kaldığım oda kaç kişilikti? Pandemi döneminde kaldığım oda 8 kişilikti Kütahya'da, Acemi Birliği'nde. <clears throat> Burada pandemi kurallarına göre zaten odalar hep dezenfekte edilmişti biz gelmeden önce. Biz oradayken zaten her gün temizliğini yaptığımız için şey olmadı. Yat saatlerimiz akşam 10'du. Duşlarımızı bazen işte biz koğuşlara saat 8 gibi giriyorduk, 8-9 gibi giriyorduk. 8-9'dan sonra işte duş alma vaktimiz oluyordu. Bu duşlarımızı da işte o bir saatlik, saat 10'a kadar bir saatlik vakitte alıyorduk. Bazen sıcak su kalmadığı için ben sabah 4'te bir saat, kalkış saatinden bir saat önce kalkıp duşumu alıyordum. Sizin de böyle yapmanız gerekebilir çünkü bölükler çok kalabalık oluyor. 200 kişiydi bizim bölüğümüz. Bundan dolayı siz de kendinizi buna hazırlayın. Duş yerlerine baktığımızda duş yerlerinde kapı yok, perde de yok. Duş yerlerinin tasarımı böyle biraz U tarzında, yani yılan gibi böyle içeri giriyorsunuz böyle ve orada duşlarınızı alıyorsunuz. Genel şeylerde böyleydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bunun gibi videolar geliyor olacak. Kendinize iyi bakın. Şimdiden hayırlı tezkerler. Görüşmek üzere.